Merhaba arkadaşlar. Alsancak'ta tam e, metro, tramvay e, tramvay durağının karşısındayız.
Tramvay durağı, evet.
Ev yemekleri oldukça güzel gözüküyor. Şuraya bakar mısınız? Evet. Kadın budu köfte, patates,
Bu köreli patates.
körülü patates.
Fırında ama.
Evet.
Farkı o. Yani yağda değil, fırında.
Hı hı. hı. E, bu
Rus salatası olacak tabii mayonezlenecek. Evet. Piyaz.
piyaz.
Evet bu.
Olmazsa olmaz turbotu sanırım bu da öyle değil mi?
Evet tabii ki evet zeytinyağlı limonlu. Evet bu da onun ıspanağı.
Evet.
Mesela bu bu da özel bir pişim şekliyle pişiyor bak. Böyle yeşil yeşil.
Hı hı.
Bunlara çok dikkat ediyoruz.
Evet.
Yani renkler çok önemli.
Burada çalışanların çoğu bayan.
O havucun kızarmış, kurutulmuş havucu. O da çok özel bir ürün. Her yerde bulunmaz bu yani. Bu çok özel bir ürün.
Bu mu?
Evet. Yani bunu yani çok emek isteyen bir ürün ama çok lezzetli bir ürün.
Evet. Lezzetli oluyor.
Kurutulmuş havuç.
Anladım. Daha önce ben duymadım kurutulmuş havuç.
Evet, evet, evet. Bu tamamen bize ait bir şey.
Bu da brokolimiz.
Evet.
Tam yerinizi söyler misiniz Yetkin Bey?
Tam yerimiz tramvay durağının karşısında Ata Koleji'nin karşısı. Hemen karşımızda güzel bir okul var.
Karşısında. Hı hı.
Zaten e, girince hemen böyle masalı sandalye, brandalı bir yerimiz var.
Evet.
E, yani içeride hemen görünebilecek bir yer. Zaten bir tane tramvay durağımız var. Alsancak'tan hani geliş e, istikametinde tramvay durağının karşısı sokak.
Evet. Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Yemeklerinizi tattık. Çok güzeldi. Sağ olun.
Sağ olun.